Burada seninle kalmak zorundayım diye Çetin'le arama mesafe koymak istemiyorum. Dur bakalım, benden önce birkaç kıyafetim gitsin evine. Eşyalarım evdeki varlığımı hissettirdikçe hayatında bir yerim olduğunu daha iyi anlar. Hem daha rahat kalırım yanında. Kıyafet değiştirmek için olur olmaz zamanlarda buraya dönmek zorunda da kalmam. Uf, nasıl karıştırmış Katya bunları? Aradığımı bulamıyorum. Adnan ceza işini halleder herhalde, değil mi? Bihter, beni dinlemiyorsun. Matmazele takıldın kaldın.
Benim duruşmaya yetişmem lazım. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
İyi günler.
Size de. Evlendik.
Evet canım.
Bizim evimiz. Babamı arayıp söyleyelim.
Aa, evlendik esprisini ona da yapma ama sahi zanneder. Yüreğine indirme adamın.
Espri yapacak kadar düzelmedi aramız. Ama teşekkür etmemiz lazım. Birlikte kutlarız belki. Buzlar erir, ne dersin?
Sen ara, ben arabayı getireyim.
Gelirim ben de.
Yok yürüme, arabayı alıp geliyorum.
Alo.
Behlül çok kötü bir şey oldu.
Yeni oyununun başlangıç cümlesi bu mu?
Saçmalama, dinle beni.
Bihter ne dolap çeviriyorsun yine? Bu seferki planın ne?
Yeter, dinle dedim. Beşir'in elinde bir şey var.
Çok zorluyorsun. Yapma bak. Beşir'in elinde hiçbir şey yok. Hiçbir şey.
O zaman niye bankadan bir kasa kiralamış? Kasada saklayacak kadar değerli neye sahip olabilir Beşir? Kasanın anahtarını gördüm, elimdeydi. Aptal gibi kendi ellerimle verdim Cemile'ye. Aldı gitti. Beşir babasına vermesini istemiş. Anahtar şimdi Süleyman Efendi'nin elinde. Bir şeyler yap, o kasada ne olduğunu öğren.
İşlemleri tamamladık, şimdi çıktık tapudan. Teşekkür ediyoruz, seni seviyoruz taklım.
Beğendiğiniz bir eve sahip oldunuz. İçinize sinsin inşallah.
Akşam bunu kutlayalım beraber. Güzel bir yemek yiyelim, ne dersin?
Yo, siz ikiniz baş başa kutlayın. Bihter'in gelmek isteyeceğini sanmıyorum.
İstemiyorsa gelmesin. Sen gel. Ya tavır yapmıyorum, gelmek istemez dediğin için.
Anladım. Ama yine de gelebileceğini sanmıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Siz kutlayın evinizi.
Peki, teşekkürler. Çok öpüyorum.
Ben de.
Ne oldu?
Pot kırdım yine.
Ne dedin?
Akşamki kutlamaya kemküm etti. Bihter şu bu falan dedi. Ben de Bihter gelmezse gelmesin demeye getirdim, bozuldu.
Sen de çok üstüne gidiyorsun ama.
E ne yapayım? Babam da anlasın benim ne kadar rahatsız olduğumu.
Düğüne yakın daha fazla tatsızlık yaşamayalım.
Kim aradı?
Okuldan. Önce hastaneye uğrayalım bence. Ee, Beşir'i görelim.
Olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.